Merhaba Nalan. Bu sen misin? Yoksa sen mi sandım? Biri çimdiklesin beni. Şöyle ışığa gel de göreyim. Beni dümdüz eden o yalandan da yalan gözlerini. Merhaba Nala. Amortiden mi çıktın güzelim? Bak yine şapşal ettin bizi. Oysa ne güzel unutmuştuk. Ve ne güzel sona ermişti o gerzek pembe dizi. Hani son bölümde sen yamuk yapıp fabrikatör Nubar Bey'in Tarabya Köşkü'ne gitmiştin. Hani, hani arkadaşım Halit Akçatepe'nin yanında beni acayip refüze etmiştin. Ve işte o gün gözümde eskicinin bile almadığı bir eski eşya gibi bitmişti. Merhaba Nala Pişmanlıklar denizinin biletsiz yolcusu Merhaba artist olma hayallerinin ikinci sınıf karakter oyuncusu Vay anasını sayın seyirciler Vay anasını be vay anasını Bak şimdi ağlarım ha Tez kapatsın biri Gözlerimin bozuk vanasını Oysa Oysa o zehir kusan fabrika yolunda beraber ıslanmıştık biz nice yağmurdu. Ve o gün Nubar Bey'in çarpıp kaçtığı bir hayvancağız değinleyen yol kenarı çamurda. Ve hep kendine ayırdın o bencil yüreğin bir de o gariban köpeğe sızlamıştı. Ve ben ilk defa seni böyle bilmiştim. Ve damarlarım ilk defa böyle cızlamıştı. Merhaba Nalan. Yoksul mahallemizin en havalı kızı. Merhaba, yanlış ağlara takılmış o muhteşem deniz yıldızı. Ben sana bakınca dolardım bulut gibi. Dolardım da bir türlü yağamazdım. Sen bana bakınca bir ağlamak düğümlenir boğazımda. Gurur yapar, ağlamazdım. Ne düşkündüm sana be. Hani hayvanlar yavrusunu nasıl yalarmış. Aynen öyle. Ne tutkuydu bizimkisi be. Hani Ferhat dağları nasıl delermiş. Aynen öyle. Ve o nasıl gidişti be. Hani bir tren gelir de üzerinden geçermiş. Aynen öyle. Of oh, Nalan of of Sen benim neler çektiğimi bilsen Bunu bilmekten ölürdün Şu kadarını söyleyeyim Hani taş olsun yani taş olsa Ortadan ikiye bölünürdü Ama gitme Nalan dur Tekrar gitme ne olur Aldırış etme saçma sapan sözlerime Yok hayır Ağlamıyorum. Galiba cigaranın dumanı kaçtı gösterime. Belki de sen haklıydın. Bu mahallede ne bahtın açılır ne de boyumuz vardı. Üstelik annen ölmüştü ve sokağınız acını kaldıramayacak kadar dardı. Ters o gidiyordu her şey. Millet işi gücü bırakmış aklını bize takıyordu. Ya altınızda çul yoktu. Üstümüzde dam akıyordu. Arap kızına camdan bakıyordu. Sen gittikten sonra ben hiç sormadım. El attığım her işi çok geçmedi batırdım. Çünkü çünkü seni unutmanın tek yoluydu. Bütün kazancımı şu zıkkıma yatırdım. Ama gelinliğin duruyor. Baba yadi yarı evi de satmadım. Yalanım varsa kalkmayayım şuradan. Ben seni ben seni Ben seni Bir tek gün bile unutmadım <laughs> Merhaba Nali Merhaba üzgün melek Merhaba kadersizim Talihsizim Merhaba titreyen elim Sancıyan belim Ağrıyan dizim vazgeçilmesin Ama Necdet Tosun olsun öldü hala. Artık yemekleri sen, salatayı da ben yapacağım. Sami Azin ses kadar olmasa da bahçeyi sevdiğin çiçeklerle donatacağım. Kemal Sunal da öldü hala. Ahmet'im de öldü. İyi kalpli amcaları birer birer uğurladık. Ve dünya kirlendi, filmler bozuldu. O masum sevdalar yaşanmıyor ki artık. Sen varsın. Ben varım. Bir de bir de acımasız bir dünya var dışarıda. Esas film şimdi başlıyor. Ve bütün koltuklar bomboş bu sinemada. Merhaba nana, Merhaba. Sen ortada sıçan. Ben şaşkın ben Ulan seviyorum seni ben. Ulan seviyorum seni be, ulan seviyorum seni be, ulan nereden inceldiyse oradan kopsun be. Ayakta alkışlarsanız sevinirim biliyor musunuz? Çok teşekkür ederim.